Köpek. Köpek balığı bastı. Köpek balığı bastı.
<laughs> Köpek balığı.
Ha?
Bir tane köpeğimiz var.
Tüh.
Güzelliğe bak be.
Kilo.
Var. Dostlar, kasık çizmelerimizi çektik. Şimdi zımba gibi indireceğiz tekneyi. Hadi bakalım. Kumanda. Vinç'in kumandası. Arkadaşlar artı eksi kutup, timsah ağzı, artı eksi kutup buna bağlanacak. Buradan da in out yapacağım, o kadar. Başka da hiçbir şey yok. Dostlar merhaba. Yine bir avdayız. Yeni teknemizi suya indirdik. Hem motorun rodajını açıyoruz, hem de bir yandan sırtı çekiyoruz. Maksat hem rodaj olsun, hem de birazcık da keyif yapıyoruz. Ağır ağır avlanma noktamıza doğru gidiyoruz.
Balıklar aşağıda be.
Şimdi
Abo. Balıklara bak.
şöyle bir şey. Turgutlu'dan Murat Yılmaz TV arkadaşım da o da çıktı. Şu anda herhalde indirme rampasında cebelleşiyorlar onlar da tekneyle. Biz cebelleştik. Gördünüz nasıl cebelleşiliyor. <laughs> Şimdi onlar da orada cebelleşiyor. Birazdan yanımıza gelirler. Beraber avlanacağız onlarla iki tekne. Hadi bakalım, size iyi seyirler. Bize de iyi avlar. Bol trofeli geçer inşallah. Trofemiz olsun ya. Artık yeni teknenin bir trofesi olsun değil mi? Hadi bakalım, bize rast gelsin. Hadi bakalım ne geliyor.
Ya aldığımız o ufak tefek hanosları falan saymıyoruz. Bu güzel bir şeye benziyor ama cırtlıyor.
İnşallah hanos değildir. Ama vuruyor.
Kafada vuruyorsa mercandır bu. İnşallah güzel bir mercan gelir. Azıcık derindeyiz. Şöyle göstereyim. Şimdi benim oltama da vurdu. 101 metreler buraları. Arkadaşlar konfor süper. Görüyorsunuz arkamda. <laughs> Gölgelik. Hadi bakalım ne çıkacak. Geldik lidere. Aha benimkine de vurdu. Oo güzel. Neydi bunun adı? Uskumru mu? Yok şey lan. Kolyoz, kolyoz. İyi kolyoz almışız bir tane. At hemen İlmicim yaşatmaya bakalım dalgamıza.
Vay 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 vay.
Kolyoz, güzel kolyoz.
Kayıyor.
Maşallah. Hadi bakalım. Sopa gibi geliyor kolyozlar. Haydi bakalım. At.
Balıklar iyi mi?
Yanıyor. Kalamalar yanıyor. Haydi. Kepçeyi de almadık yanımıza ama.
Yani. Ama bir kilo vardır bu enişte.
Var mıdır?
Tahmin ediyorum yakındır yani.
İnşallah. Hadi bakalım.
Çünkü kalama hiç durmuyor.
Sesi kısalım. Sesi kısalım. Sesi kısalım. Telif gelebilir. <laughs> Müzikten dolayı.
Bittim lan.
Al al al. 104 metre kolay mı ya? Bak. 104. Geri zekalı balık bulucu da neden bir şey yazmıyor onu <laughs> anlamadık yani bugün.
Ya sıksam mı da kalamayı acaba?
Yok yok iyi iyi. Sıkma, hiç elleme. Hiç boşlama. Öyle gelsin. Sarıyor zaten, görmüyor musun? Deli gibi topluyor. Evet şimdi gözüküyor. Güzel mercan, çok güzel mercan İlmi. Dur yavaş çek. Al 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 al. Oh maşallah. Getir getir getir.
Ha, maşallah be.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ha, maşallah be.
Oo teknemizin kralı geldi.
Oh.
Al bakalım İlmicim balığı. Şöyle bir. Oo. Güzelliğe bak be.
Var mı bir kilo?
Var var.
Var değil mi?
Var var. Güzel balık maşallah İlmicim be. Aldım balığı ya.
Aldık var.
Güzel.
Şeyi parçalar mı bu?
Sardalya var değil mi hacı?
Ha, torbayı çıkarıyor olmaz. Kurtulmazsa iyi. Deminkinden biraz daha ufak ama bu.
Daha mı ufak?
Biraz daha ufak sanki. Ama yok lan işte aynısı da olabilir ha.
Vallahi.
Vallahi aynısı da olabilir.
Evet geliyor bir güzellik daha. Yoruyor İlmi'yi bugün balıklar, yoruyor.
İşte geberdim ben gene.
Geliyor balık. Yordu İlmicimi. Kondisyon zayıf.
Zayıf tabii.
Yaş geliyor 50'ye. Kaç olduk? 43, 44.
44.
44. Ben 49'a dayandım.
Geliyor, geliyor enişte.
Bekliyoruz.
Geliyor.
Ayna verdi mi ayna? Oo, güzel ayna verdi vallahi maşallah. Trakonya'nın kralını almış şimdi. Köpek aldı. Köpek, köpek.
Tüh.
Köpek, köpek. Ne mezgidi be, köpek aldı. <laughs> Köpek balığı.
Ha.
Bir tane köpeğimiz var.
Tüh. Köpek balığı vallahi.
104. Köpeğimiz de var bir tane. Köpeğimizi uyutmayacak. Hadi bakalım İlmi.
Nasıl çıkaracağız şimdi bunu?
<laughs> Nasıl çıkaracağız bunu? Dur bakayım, bunların bazılarının sırtında bir dikeni mikeni bir şey oluyor. Ona bakalım bir o çeşit. Boşladı.
Yok artık. Kurtuldu mu?
Boşladı, boşladı. Boşladı arkadaşlar, boşladı. Boşladı. Çok güzel kafa atıyordu, boşladı.
Abiler atın, aşağıda çok güzel balık var.
Boşladı. Çok güzel vurdu ama var ya, küt diye bir koydu. Basıyor, basıyor, basıyor.
Arkadaşlar varmış. Enişte bir türlü şey yapamadı.
Çözemedim işi çünkü oltanın acemisiyim daha.
Evet.
Şöyle bir cırlatayım mı? Valla boşluyor gibi geliyor arada ama bilmiyorum ya.
Yukarı yüzüyordur ya. Bu da köpek mi? Köpek. Köpek balığı bastı. Köpek balığı bastı.
Bakalım.
Neyse görüşürüz.
Şansımıza köpekten gidiyoruz. <laughs> İt ile uğursuz ile uğraşıyoruz burada. <laughs> İti uğursuzla uğraşıyoruz. Cırlayan nameler diyoruz. Murat'ı aldı herhalde. Murat aşağıda teknenin altına dalmış senin oltan Murat. Yine köpek geliyor ha.
Köpek mi?
Gene köpek. Köpek bastı arkadaşlar.
Ha senin gibi köpeğe.
Yine köpek, köpeğimiz var. <laughs> Bir köpek daha bastı.
Aldım.
Oğlum itinen köpeğine ne uğraştırıyorsun bizi ya? İtinen köpeğine. <laughs> Arkadaşlar it köpekle uğraşıyoruz burada. Köpek ama bunlar zararsız köpekler. Ama ben yine de kaçıyorum olay yerinden. <laughs> Köpek ne de olsa. <laughs> Dur bakalım. Çıkar bakalım İlmicim. Köpeğimizi görelim bir.
Gelin köpeğimizi görelim.
Köpek kıvrım kıvrım kıvrılıyor.
Görüyorsunuz kıvrım kıvrım kıvranıyor.
Vay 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 vay.
Dostlar merhaba. Balıklarımızı balıkçıya bıraktık. Şimdi onlar bizim için balıklarımızı temizleyip bize pişirecekler. Akşama da biz yiyeceğiz. Çok fazla balık yoktu. Çok fazla vuruş alamadık. Çekemedim. Yalnızdım. Kamerayı koyacak sabit bir yerim yoktu teknede. İşte yavaş yavaş ona da bir yer ayarlayacağım bakalım. Sabit bir nokta. O artık bir yerde sabit bir şekilde çekecek kamera bizi. Çıkışta botlu dalgıç bir arkadaş denk geldi çıkış anında. Maşallah 21 metreye agaşon yapmış. 9 kiloluk bir sinarit kaldırmış. Çok güzeldi sinariti. Ayıp olur diye onun sinaritini şey yapmadım. Kaydetmedim. Ama sağlam balıktı yani 9 kilo sinarit. İnşallah bize de nasip olur. Böyle büyük trofeler. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki avlarda. Neyse, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.